Özellikle son günlerde sıklıkla karşılaştığımız ve duyduğumuz bir tehlike dijital uyuşturucu. Bazı sosyal medya platformları ya da dijital oyunların içerisine yerleştirilen ya da müzik paylaşılan bir takım platformlardaki müziklerin içerisine yerleştirilen ve özellikle aykırı diye nitelendirebileceğimiz bazı şarkıların içerisine yerleştirilen küçük ses dosyaları e, dijital uyuşturucular olarak adlandırdığımız, iDosing dediğimiz e, dijital uyuşturucular son yıllarda, son günlerde oldukça gündemde. Hem gençleri hem ergenleri, çocukları e, etkileyebilecek bir noktada öyle bir seviyeye ulaştı. Tıpkı kimyasal uyuşturucularda olduğu gibi, e, tıpkı beynin aynı noktasını etkilediğini ortaya çıkarttı araştırmalar. Dolayısıyla aslında dijital uyuşturucularda kimyasal uyuşturucular olduğu gibi beynin aynı noktasını etkilemeye başladı ve beyin bir süre sonra bu hazzı simüle etmeye başladı ve yeniden yeniden istemeye başladı. Basit bir ses dosyası gibi düşünülen bu dijital uyuşturucular kimyasal uyuşturucuların da kullanımından önceki bir basamak olarak görülmeye başladı.